Namaz kılanın amel defterine şöyle bakılacak.
Fazla incelenmeyecek.
Çok fazla şey yapmayacaklar Ayhan abi. Hani göze çarpan çok böyle bir şey yoksa, hani kırmızıyla çizilmiş falan bir şey yoksa geçecek, böyle bir şey yok. Bunlar aa tamam bizden bu ya falan deyip, ama namaz kılmıyorsa abi.
Halk bunu öğrenmeli. Onları namaz kılarken, oruç tutarken gördüğü için zannediyor ki Kur'an'ın onlarla hiçbir alıp vereceği yok. Hayır, vallahi ve billahi bunun tam tersi. Kur'an esas onların canını okuyacak. İki rekat kılıyor, arkasında her melaneti saklıyor, milleti talan ediyor, camiyi soygun yerine dönüştürüyor. Şimdi Kur'an diyor ki ben bunları fiili dinsiz ilan ediyorum. Bunlar istedikleri kadar inandık desin ve namaz kılsınlar. Bunlar fiilen dinsizdir. Maun suresi bu. Buna tahammül etmeleri mümkün mü? Kur'an'dan da çıkaramayacağına göre ne yapıyor? Üstünü örtüyor. Öyle bir tezgah kuralım ki diyor, hele şu Türk milleti bunu okuyup anlamasın. Nasıl kuracak tezgahı? Sen Arapçasını oku kardeşim, sevap al, gerisine karışma. Lan bu dediğin Kur'an'ın neresinde sevap al diye? Sevap al diye bir şey Kur'an'da var. Oku adam ol diyor. Maun suresi niye 1000 sene saklandı ümmeti Muhammed'den? 1000 sene. Çünkü Kur'an öyle bir kitap ki namazı kılmayanı lanetlemiyor, namazı çıkarlarına alet edeni lanetliyor. Allah Allah, böyle işte Maun suresi bu.